Selamlar ahali, ben Mythical Merchant. Dungeon Master rehberinde bugün Curse of Strahd Werewolf Den Kurt Adam Mağarası'nı anlatacağız. Öncelikle Discord'da hepinizi davet ediyorum. Aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Ekranda göreceğiniz bütün A I resimlerine de aşağıdaki Patreon linkinden ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz. Patreon'dan destek veren herkese de şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şimdi Werewolf Den gördüğümüz gibi haritanın ta kuzeylerinde, ucakta, köşede, bucakta ve oyuncularımız buraya neden gitsinler, ne zaman gidecekler, nasıl gidecekler, bunları birazcık yönlendirmemiz gerekebilir. Eğer ki Krezk şehrine gittiyse oyuncularımız, bir önceki bölümlerde bahsettiğimiz gibi Krezk şehrindeki çocukların bazılarını werewolflar, yani kurt adamlar kaçırıyorlarmış. O yüzden belki de oradaki yönetici onlara dedikten sonra böyle böyle werewolflar, kurt adamlar kaçırıyor, kuzeyde bir mağaraları olduğunu düşünüyoruz dediklerinde oyuncular gidip bu mağarayı bulup ondan sonra da kurt adamlarla savaşmayı deneyebilirler. Van Richten'in kulesi dediğimiz bu eski Wizard kulesinde yine werewolfların onlara saldırma ihtimali var. Belki ondan birini yakalayıp werewolf mağarasına gidebilirler. Bir de ek olarak random encounter'larda kurt adamlar denk gelebiliyor. Bu kurt adamlardan birisini takip ederek ya da sorgulayarak yine buraya gelme ihtimalleri var. Bunun dışında buna ek olarak Kurt Adam mağarasında Fortunes of Ravenloft kartlarınızdan birisinin çıkma ihtimali var. O yüzden aynı şekilde buraya gelmeleri için başka bir neden olabilir. Onun dışında Kurt Adam mağarası gerçekten de bizim oyunumuza çok aşırı bir şey ekleyip katmıyor. Hani vampir kurt adam olsun diye koyulmuş gibi. Birazdan devam ettikçe anlayacaksınız. Hızlıca başlayalım. Barovia'daki kurt adamların iğne olarak kullandığı bu mağara kompleksi varmış. Gerçekten büyük bir yer aslına baktığınızda. Yakalanan kurt adamları sorgulayan karakterler buranın yerini öğrenebilir. Sürünün lideri şu anda da Kiril Stojanovic dediğimiz bir arkadaş. Karakterler ilk geldiğinde kurt adam sürüsünün çoğu avlanmaya çıkmıştır diyor. Yani burayı birazcık da istedikleri gibi araştırmaları için müsaade etmiş. Kurt adamlar kendilerine Mother Night'ın çocukları diyorlar. Çünkü hepsi bu tanrıya tapıyorlarmış ve yakın zamanda Kiril liderlerine meydan okuyup başa çıkmış. Eski liderleri ise Emil Toranescu dediğimiz bir arkadaşımız. Emil şu anda Ravenloft Kalesi'nde tutsak olarak tutuluyor ve çürümeye bırakılmış, unutulmuş bir şekilde orada kalmış. Emil'in taktiği şuydu, çocukları kaçırıp hepsini werewolf yapıp kurt adama dönüştürüp sürüyü büyütmek istiyordu. Ama Kiril biraz daha agresif olup çocukları birbirleriyle savaştırıp en güçlü olanın sürüye katılmasını, en güçlü olanın kurt adama dönüşmesini sağlıyor. İkisi de burada iyi değil, ikisi de evil ama buna rağmen birbirleriyle kavga ettiler. Kiril birkaç gün boyunca ortadan kayboldu. Kurt adamlar da onunla kaçtı bu demek ki falan diye düşündü geriye kalan sürünün üyeleri. Ama geriye döndüğü zaman Kiril Werewolf dene bir sürü direwolf'la geldi. Yani bu devasa kurtlarla geldi. Bunlar da Strahd'ın emri altında. Bu direwolf'lar alıp Emil'i Ravenloft Kalesi'ne götürmüşler. Yani Kiril Strahd'la hangi nasıl bir anlaşma yaptıysa, Strahd'ı nasıl eğlendiriyorsa artık burayı Strahd ona vermiş gibi diye düşünebiliriz. Şimdi kurt adamlar sislerin arasında gidip gelebiliyorlar. Başlangıçtaki macera hooklarımızdan bir tanesi de kurt adamları öldürün şeklinde bir hook'tu. O zamanlarki iki level bir level karakterlerimiz kurt adamları tabii ki de öldüremeyeceklerdi. Ama Buraya giriş yerlerinden bir tanesi de, haritaya bakacak olursak Barovia'ya giriş yerlerinden bir tanesi de aslında Krezk'in batısındaki giriş yeri. Burada da bir yol var ve uzaktan buraya gelebiliyorlar. Bu şekilde başlatan arkadaşlar da var. Birazcık zor olur burada. Hani Irina'yı, Tatiana'yı buraya getireceksiniz. Burada belki başkası olacak vesaire. Werewolf'larla savaştırmak için Krezk'e sokmak gerekecek arkadaşlar. Her neyse, bu başka bir günün konusu. Şimdi Werewolf Den'den başlayalım. Alanlarını tek tek anlatalım. Yaklaştıkları zaman böyle bir ağız gibi bir yer görecekler. Sanki kurt ağzı gibi bir yer. Ve yine Beneos Battle Maps bize gerçekten güzel bir giriş sağlamış. Harika bir harita vermiş. Bahsettiğimiz gibi kurt adamlar girip çıkabiliyorlar sislerin içinden ama Vistani gibi sonsuza kadar izinleri yok. Ara ara Strahd izin verdiği zaman sadece girip çıkabiliyorlar. Diğer şehirlerden çocukları kaçırıyorlar, buraya getiriyorlar. Strahd'a bilgi topluyorlar. Aslında onun kurtları gibi davranıyorlar diye düşünebiliriz. Buraya yaklaştıkları zaman karakterlerimiz etrafı araştırmak isterlerse arkada bir kapı, bir giriş daha bulabilecekler. Birazdan bu girişe de geleceğiz. Alanlara tek tek ilerlediğimiz zaman bu girişi de anlatacağız. Dağın tepesine tırmandıkları zaman bu girişte görecekler. Mağara ağzından içeriye girerlerse, birinci bölgeden içeriye girerlerse Z ikideki muhafızlar bu karakterleri tespit eder diyor. Saklanmayan, stealth'e düşük olan karakterleri tespit eder diyor. Ve karakterlerde bir flüt sesi duyacaklar. Z üç bölgesine kadar bu flüt sesini de takip edebilirler. Ama burada bir ekstra bir şey vermiş bize. Diyor ki development olarak eğer ki karakterler buraya geldiklerinde yanlarında Emil Toranescu varsa, Emil Toranescu onlarla birlikte buraya geldiyse bu in içerisindeki diğer kurt adamlara saldırmayın bize diyebilir diyor. Z iki burada gördüğünüz yer guard post. Şöyle karakteri içeriye sokalım, biraz daha net gözüksün. İkinci yere geldiğimizde ne görecekler? Buradaki yol ikiye ayrılıyor ve parçalanmış giysiler giyen, ellerinde mızraklar tutan iki tane vahşi görünümlü kadın burada oturuyorlarmış. Azina ve Davanka. İnsan kılığında girmiş, ikisi de werewolf. Nöbet tutuyorlar. Davetsiz misafir gördüklerinde alarm çalacaklar. Buradaki herhangi bir gürültü inin her yerinden duyulabilir diyor. Mağarada bu alarm sesi yankılanacak ve herkes artık bundan haberdar olacak. Ve buradaki kurt adamlar ölümüne dövüşecek, ölümüne savaşacak diyor. Ama neden ölümüne savaşsınlar? Onlar bilinçli kişiler ve öleceklerini anladıkları zaman, karakterler çok güçlü olduğu zaman belki de anlaşmak için, uzlaşmak için konuşmalarda gerçekleştirebilirler. Tabii ki bu sizin kurt adamları nasıl oynadığınıza bağlı olarak değişecek. Şimdi Z üçe geldiğimizde, üçüncü alana geldiğimizde şu soldaki kısım, burası kurtların olduğu bir yermiş. Kurtların ini. dokuz tane kurt ve insan formunda bir tane kurt adam buradaymış. Kurt adamın ismi Skennis, otuz altı canı var, çok yaşlı ve avlanmak için de çok yaşlanmış. Onu kimse rahatsız etmediği zaman da bir flüt çalıyormuş ve flüt aslında değerli bir flüt. Büyülü değil ama iki yüz elli altın değerinde. Çünkü elektrumdan yapılma bir flüt. Kurtlar da onu dinliyorlarmış. Flütü bu arada pek iyi çalamadığından bahsetmiş. Eğer ki karakterler buraya savaşarak geldilerse ve herkesi öldürmeye çalışıyorlarsa, kendisi de yaşı ilerlemiş olsa bile bu ini korumak için karakterlerinizle savaşacakmış.
Zeminin kirlenmiş kemiklerle kaplı olduğunu, burada daha önce kurtların yediği ve kurt adamların yediği yaratıkların, hayvanların kemikleriyle kaplı olduğundan bahsetmiş. Eğer ki Skenlis'i öldürürlerse sıfır cana düştüğü zaman Kiril döndüğünde derinizi canlı canlı yüzecek diyecekmiş. Yani onları tehdit edecek ve Kiril diye birisinin buraya geri döneceğinin karakterlerinize bahsetmiş olacak böylece. Foreshadowing yapmış olacaksınız. İleriye yönelik karakterlerinizin hazırlanması için bir fırsat vermiş olacaksınız. Tabii ki de böyle olmak zorunda değil. Belki de onu öldürmezler. Orada bekler arkalarından Kiril'in gelmesi için vesaire. Birçok seçenek mevcut burada her zaman olduğu gibi. Dördüncü bölge bu sağda gördüğümüz yer. Burada neler varmış Z dört ve Z dört A'da. Şimdi bunlara bakalım. Kayalıkta tavanda bir yarık var ve buradan geçen ışık mağaraya doğru sızıyor. Kuzeydeki havuza bakıyor burası. Taze bir su var burada. Tatlı su kaynağı var. Tavanda en geniş noktasında üç fit genişliğindeymiş. Buradaki yukarıdaki sandıklarda yetişkinler için kıyafetler içeriyormuş. Şöyle gördüğümüz gibi çeşitli sandıklar bulunuyor. Z beş, Z beş A bölgesine gelelim. Buradaki tüneller meşaleler de aydınlatılmış gördüğünüz gibi zaten. Labirent gibi bir mağara ve yere kemikler saçılmış. Tavan üç metre yüksekliğinde, yerdeki kemikler bir uyarı sistemi. Ayaklar altında çıtırdar ve kırılırlar diyor. Buraya sessizce girmek isteyen kişiler dezavantajlı girecekler. Stealth zarı atmak isteyen arkadaşlar dezavantajlı atmak durumunda kalacaklar. Kiril'in eşi Bianca şu anda burada uyuyor ve kurt formundaymış. Alarm sesine, yani kemiklerin seslerini duyduğu zaman hızlı bir şekilde tepki verip davetsiz misafirlere saldırmaya çalışacağından bahsetmiş. Z beş A'dan yukarıya doğru devam ettikten sonra Z beş B'ye, şu köşedeki yere geleceğiz. Z beş B'de neler var? Şimdi bunlardan bahsedelim. Z beş B'de kurt formundaki Vincentia burada uyuyormuş ve on yaşındaki çocuğu Kellen'la birlikte. Burada ilginç bir olay daha var. Karakterlere aşırı bir derecede benzeyen bir bebeğe, tahta bebeğe sarılıyormuş. Bebeğin de altında It's no fun, it's no Blinsky yazıyor. Yine Blinsky'nin yaptığı bir oyuncak bebek. Buraya nasıl geldi acaba bu bebek? Blinsky karakterleri özellikle mi yaptı? Bu bir illüzyon mu? Bununla alakalı aşırı derecede bir bahsetmemiş ama Kellen unutulmuş diyarlardan gelen sisli orman yakınlarında bir mezra olan Liam's Holt'taki evinden kaçırılmış. Onun burada geçmişinden bahsetmiş. Tabii ki sizin kendi dünyanız başka bir yerse orayı da koymak mümkün. Eğer ki bir alarm varsa buradaki Vincentia Kellen'i Z yedi bölgesine götürecek. Boş kafeslerden birisine kilitleyecek. İnsan forma girmesini söyleyecek. O da bunu yapacakmış. Buradaki çocuk da bunu yapacak. Daha sonra kendisi de savaşa katılacak. Z altı Kiril'in mağarası. Kendisi burada yaşıyormuş. Heyecanlı bir şey yok burada. Sadece mağaranın arkasında şöyle gördüğümüz gibi bir perde var. Deriden oluşturulmuş bir perde. Burada arkadaki dışarıya çıkıştan bahsediyor. Birazdan oraya da geleceğiz. Gelelim keyifli olan yere, Z yediden bahsedelim. Z yedi bölgesi kurt adamların çocukları kaçırdıktan sonra bağladıkları yer. Kabaca yontulmuş merdivenler ve meşalelerle aydınlatılmış bir mağara. Tuhaf bir yer. Koca koca gözlü yaşlı çocuklar dehşet verici bir sessizlik içinde karakterlerimize bakacaklar. Mağarada kapakları ağır taşlarla kapatılmış altı tane ahşap kafes bulunuyormuş ve kafeslerde çocuklar var, korkmuş çocuklar.
Bunların arasında kaba tahta bir heykel. Üstünde de sarmaşıklar, çiçekler, çelenklerle örtülü kurt başlı bir kadının tasviri varmış. Bu heykelin önünde gördüğünüz gibi birçok loot var. Fakat bunların hepsi aslında cursed. Mother Night'ın heykelinden bir şey almak durumunda kalan kişiler lanetlenecekler. Buradan herhangi bir treasure alan kişi geceleri kabuslar görecekler ve geceden sabaha kadar uyuyamayacaklar. Hiçbir şekilde geceleri long rest ya da short rest atamayacaklarmış. Ama gündüz olduğu zaman long rest ya da short rest atabilecekler. Yani burada buradaki itemleri artık hangi karakter aldıysa ya da kimler aldıysa artık onlar için Barovia'da gündüz gezmek diye bir şey yok. Gece gezmek durumunda kalacaklar. Eğer ki Fortunes of Ravenloft kart okumanız buradaysa onu alan arkadaş yandı. Tabii ki aralarında bir cleric varsa Greater Restoration ya da Remove Curse büyüsüyle kolayca onları bu lanetten kurtarabilir. Ve buna ek olarak çocukların hemen yanında çürüyen cesetler var. Mağaranın duvarına çakılmış cesetler. Bu Mother Night'ın heykelin önünde diz çöken Emil'in karısı Zuleika Toranescu adında insan formunda bir kurt adam var. Eşinin Strahd'ın elleriyle öldürüldüğüne inanıyor ve Mother Night'a dua ediyor. Bana yol göster, ne yapacağım diye. Eğer ki eşi ölmediyse Strahd'ın onu bırakıp buraya gelmesi için dua ediyor. Kiril de Zuleika'ya mahkumları koruması, yani çocukları korumasını emretmiş. Eğer ki Emil buraya gelirse ve sağ salim Zuleika ile kavuşurlarsa çocukları memnuniyetle serbest bırakacak. Tabii ki karakterlerin Emil'i getirdiğinde Emil bunu istemeyecek. Diyecek ki hayır, çocukları hepsini kurt adam yapacağız diye itiraz edecek. Zuleika karakterlerin çok güçlü olduğunu, onu oradan buraya getirebilecek kadar kuvvetli olduklarını anladıktan sonra bırak götürsünler, bizi de öldürmesinler şeklinde onu ikna edecek. Ve böylece çocukları karakterleri vermesini kurtarmalarına sağlamaya çalışacak. Peki arkadaki cesetler neyin nesi? Çocukların psikolojisini bozmanın dışında Mother Night'a adak olarak sunulan Barovyalı yetişkinler. Birisi erkek, birisi kadın. Kurt adamlarda ziyafet çeken kurtçukların burada beslenmesinin Mother Night'ı simgelediğini düşünüyorlarmış. Bu cesetin eti yenip bitirildiği zaman yeni adaklar gelecekmiş buraya. Leş gibi kokuyor. Çocukların buradaki travmalarını artık siz düşünün. Kurt adamların iyi olmadığını da anlamak zor olmasa gerek. Ve treasure olarak burada gördüğünüz gibi çok hayvani bir treasure var. Bunu zaten nasıl taşıyacakları bile sıkıntı karakterlerimizin. Goldlar, altınlar, platinum figürler, birçok şey var. Son bölgemizde Ring of Stones dediğimiz burada çocukların savaştırıldığı yer. Şimdi buradan bahsedelim. Şu yukarıda gördüğünüz S harfiyle yazılmış yer Kiril'in mağarasının arkasından gelen merdivenlerin çıkacağı yer. Buraya karakterleriniz dağın çevresini dolaştıkları zaman da bulabilirler. Arka kapı burası. Dağ yamacındaki kayalık çıkıntıya yapılmış bir yer burası. Çemberin dışında yerde yatan birkaç tane mızrak kuru kanla lekelenmiş diyor. Ve kemirilmiş küçük kemikler göreceksiniz diyor. Kurt adam sürüsü genç tutsakları burada taş halkada mızraklarla dövüştürüyorlar, savaştırıyorlar ve ayakta kalan en, en güçlü çocuk ısırıldıktan sonra kurt adama dönüştürülüyor.
Dağın yamacına yerleştirilmiş bir gizli kapı var. İtilerek açılabilir ve Z altı bölgesine, yani Kiril'in mağarasına inebilir burası. Bu şimdi buradaki özel olaylardan bahsedeceğiz. Special Events'lardan. Karakterler Kurt Adam mağarasında geçirdiği her saat için bir D yirmi zar atıyoruz. on sekiz veya daha yüksek bir zar atıldığı zaman Kurt Adamların av partisi ölü bir dağ keçisini sürükleyerek geri geliyorlarmış. Ee, onlar için yetersiz bir ziyafet olduğundan bahsetmiş. Yetmeyecekmiş insanlara belki de. Tekrardan avlanmaya gitmeleri gerekebilir. Kiril'in tek ekstra özelliği doksan H P'ye sahip ve bunun yanında altı tane normal kurt adam ve dokuz tane kurt ile geliyor. Şimdi fight ile alakalı bazı şeylerden bahsedeceğim sizlere. Bu fight'ın neden anlamsız olduğu, bir Dungeon Master için ne kadar zor bir fight olduğunu anlatacağım. Ve bunu nasıl geliştirebiliriz, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi burada bize verdiği şeyleri ekledik ve gördüğünüz gibi sağ tarafta Kiril, Werewolf ve Wolf'larımız var. dokuz tane Wolf, yedi tane Werewolf, bir de Kiril var buna ek olarak. Bir kere bu Deadly Budget'ımızın buraya yedi level'da gelecek karakterlerimiz. Öyle önermiş bize kitap. Deadly Budget'ımızın üstünde ve çok uzun bir savaş sürecek. Bizim için bu savaş. Bunu yönetmek gerçekten keyifli olmuyor. yedi tane kurt adamı takip etmeniz gerekecek. Üstüne dokuz tane kurtu takip etmeniz gerekecek. Evet tamam, kurtlar bir fireball'la vesaire büyük ihtimalle ölecekler ama kurt adamlar da kurt formunda geleceklermiş buna ek olarak. Kiril yönetmesi keyifli birisi zaten değil. Bunların hepsini ayrı ayrı takip etmesi, ak- aksiyonlarını bilmem nesini vesairesi, burası çok zorluyor bizi. Bunun yerine ne yapmıştım ben? Loup-Garou dediğimiz C R on üçlük bir yaratığı Kiril ile değiştirmiştim. Kiril'in gücünün bu olduğunu ve bununla savaşmalarını sağlamıştım. Ama benim dört tane karakterim yoktu. beş tane karakterim vardı. Ve sekiz bin beş yüz X P deadly olmasına rağmen on bin X P arasında çok sıkıntı yok. Burada Lazy D M metodu var. Bu Lazy D M metodunda şöyle hesaplıyoruz. yedi kere beş, otuz beş, kaç tane karakteriniz varsa levellerini çarpıyorsunuz. beş levelin üzerindelerse ikiye bölüyorsunuz. otuz beş bölü iki de on yedi buçuk C R yapıyor. Yani teknik olarak karakterleriniz aşağı yukarı on altıncı C R'larda savaşabilecek bir seviyede oluyorlar. Burada dört tane karakterimiz olduğunu farz ediyoruz. dört tane karakterimiz yirmi sekiz yapıyor. Onu da ikiye böldüğümüz zaman on dört yapıyor. Loup-Garou da zaten C R on üç. Ben bunu daha önce yönettiğim için şöyle söyleyebilirim. Bu kadar fazla werewolf'la savaşmak, kurtlarla bilmem ne kapışmak yerine bir tane Loup-Garou ve bir cana olan birkaç tane kurt koymuştum. Bu sayede savaş çok daha hızlı ve keyifli geçmişti. Minyon kuralları olarak kullanmıştım bunu. Kurtlar bir vuruşta ya da aldıkları ilk hasarda ölecekler. Ama onların da vurmaları çok basit olacak. Yani bir D altı artı bir, iki, üç her neyse hasarları, bu hasarları vuracaklardı. Loup-Garou neden daha keyifli yönetmesi? Çünkü bir kere Legendary Action'ları var Loup-Garou'nun. Burada Deadly yazdığına bakmayın. Deadly değil gerçekten. C R level beşten sonra, hele yediden sonra yedinci level'da karakterleriniz dördüncü seviye büyüleri falan sahip olacak. Burada az çok artık zaten uzun süredir onlarla savaşlara girmiş olacağınız için güçlerini tahmin edebilirsiniz. Kiril tek başına ve birkaç tane normal kurtla geri dönebilir.
Bu şekilde savaşa girebilir karakterlerle eğer girecekse. Legendary Action'larında swipe atabiliyor, Mauling Pounce yapabiliyor. Opportunity Attack olmadan gezdiği insanların, yanından geçtiği insanlara saldırabiliyor. O yüzden bence Loup-Garou'yu oynaması gerçekten çok daha keyifliydi. Tabii ki eğer ki Kiril'i normal yazdığı gibi oynayacaksanız burası çok zor olmayacaktır. Yani karakterlerinizin yenmesi için çok zor olmayacak ama sizin için yönetmesi kabusa dönüşecek. on beş tane yaratığı yönetmek yerine bir tane Loup-Garou ve birkaç tane küçük kurt benim daha kolayıma gelmişti. Yeri gelmişken bunu da anlatayım istedim. Şimdi bunun dışında bir sonraki e, special olayımız karakterler Kiril hayattayken çocukları ininden uzaklaştırırlarsa Kiril av partisini yeniden toplar ve kayıp tutsakları acımasızca takip etmek ister diyor. Kiril öldüyse kurt adam sürüsünü başa kim geçecek diye yaptıkları tartışmadan dolayı bu av partisi düzenlenemez diyor. Karakterlerimiz çocukları nereye götüreceğinden kararsızlarsa, eğer ki oyunu Krezk'ten başlattıysanız Vallaki'yi bilmiyorlarsa vesaire bir Were-Raven varmış. Bu Were-Raven uzaktan onları izliyor ve gelip karakterlere diyecek ki çocukları Krezk'e götürebilirsiniz. Kreske onlara kadar eşlik edecek, sonrasında güneye doğru uçmaya başlayacak şarapçıların yanına doğru. Burada çok güzel bahsetmiş, diyor ki çocuklar kurt adam inine hapsedildikleri için anlaşılır bir şekilde travma geçirmişlerdir diyor. Karakterlerle birlikte oldukları süre boyunca ağlıyorlar, çığlık atıyorlar. Sakinleştirici büyüler yaptığı zaman karakterler, Calm Emotions gibi büyüler yaptıkları zaman acılarını dindirir diyor. Saving throw atmanıza gerek yok diyor çocuklar için. Eğer ki Krezk'e götürürse karakterlerimiz çocukları, oradaki köylüler onlara bakacaklar, besleyecekler, düzgünce giydirecekler. Hatta belki onların kendi çocukları da olabilir aralarında. Buradaki çocukların roleplay'ini daha fazla oynamak istiyorsanız bir kısmını Vallaki'ye gönderilmesini sağlayabilirsiniz. Bir kısmı komple dışarıdan gelmiş olabilir. İşte X P köyden kasabadan geldim ben. Dışarıya çıkmak istiyorum. Ailem burada değil, ben Barovyalı değilim yani. Buradan nasıl çıkacağız? Üzgünüm, çıkamayacaksın. Önce Strahd'ı yenmemiz gerekiyor. Karakterler çocukları Vallaki'ye götürürlerse de demiş ki Mavi Su Hanı'nda kalmalarına izin verir demiş Martikovlar. Mavi Su Hanı'nda karakterlerin kalmasına izin verir demiş. Birçok kişi Vallaki'ye çocuk esirgeme kurumu yapıyor. Çünkü böyle bir dünyada annelerin babaların sürekli öldüğü, avcıların sürekli öldüğü yerde Martikovların buraya bakmak yerine belki bir çocuk esirgeme yeri açmışlardır kurumu. Bununla ilgili zaten paylaşımları yapacağım. Geldiğimizde birkaç bölüm sonra Reddit'teki paylaşımları şimdi kendiniz de bulabilirsiniz. Discord kanallarına baktığınızda Curse of Strahd Discord kanalında da çok fazla paylaşım var. Ve buna ek olarak bizim Discord kanalımıza da gelip sorabilirsiniz. Bununla ilgili yardım da edebilirim. Werewolf'ten bu kadardı. Karakterlerimizin buraya gitmesi için çok fazla bir motivasyonu olmamasına rağmen geliştirilmeye açık bir yer. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her üç günde bir yeni bölüm gelecek. Gittikçe Ravenloft'a yaklaşıyoruz. Heyecan dorukta. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.